Bugün 11 Nisan Dünya Parkinson Hastalığı Farkındalık Günü. Bu özel günü kutlamanın ve Parkinson hastalığı hakkında farkındalık yaratmanın önemini vurgulamak istiyorum. Parkinson hastalığı beynin derin bölgelerinde dopamin üreten hücrelerin kaybı sonucu gelişen ilerleyici bir nörolojik hastalıktır. Belirtiler arasında titreme, kas sertliği, hareketlerde yavaşlama ve denge bozukluğu gibi motor bulgular yer alabilir. Daha erken dönemde koku kaybı, kabızlık, uyku bozukluğu ve depresyon gibi non-motor belirtiler de görülebilir. Parkinson hastalığı için henüz tamamen iyileştirici bir tedavi bulunmamaktadır. Bu süreçte beslenme düzeni, stres yönetimi teknikleri, düzenli uyku, düzenli egzersiz ve çevresel toksinlerden kaçınma gibi yaşam tarzı değişiklikleri de oldukça önemlidir. Bu nedenle Parkinson hastalığı belirtileri gözlemlendiğinde uzman bir nöroloji hekimine başvurmak erken tedavi için oldukça büyük önem taşır. Erken tanı ve etkili tedavi Parkinson hastalığının ilerlemesini kontrol altında tutarak yaşam kalitesini arttırabilir.